Hoş geldiniz ve merhaba Kolay Zeka takipçileri. Bu videoda Go dilinde slice'lar adı verilen dinamik dizilerin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Slice'lar boyutları çalışma zamanında doğrudan değişebilen, dizilere göre daha esnek olan veri yapılarıdır. Yani ne demek istiyorum? Diziler tanımlandığı zaman boyutlarını sonradan değiştiremiyoruz. Slice'ların ise boyutlarını, eleman sayısını değiştirebiliyoruz. Hemen bir tane slice tanımlayarak örnek olarak başlayalım. Slice'lar tıpkı diziler gibi tanımlanıyor. Variable anahtar kelimesinden sonra ismini, bir köşeli parantez ve hangi tür verileri tutacağını belirtiyoruz. Şimdi gelelim isterseniz bu slice'ımızı bir yazdıralım. Fmt println diyorum. S diyerek slice'ımızı yazdıracağım fakat yanında birkaç bir şey daha yazdırmak istiyorum. S eşit eşit nil diyorum. Bu bana bir true ya da false boolean değer döndürecek. Boş mu değil mi diye kontrol etmiş olacağım. Bir de uzunluğunu kontrol edeyim. Len s dedikten sonra eşit eşit 0 diyorum. Burada eğer boyutu sıfıra, uzunluğu sıfıra eşitse bana true değeri dönecek. Bir dizi, hatta bu bir slice, true ve true değerleri döndü. Şimdi boş slice'ımızın içerisine bir şeyler eklemek için birkaç tane adımımız var. Öncelikle şöyle bir hazır fonksiyon kullanıyoruz. S eşittir dedikten sonra make anahtar kelimesini kullanarak burada gördüğümüz gibi slice'ın taşıyacağı tipleri buraya veriyoruz ve kaç adet kapasite görelim. Tekrardan fmt println diyerek şöyle s diyeyim. Uzunluğunu yazdırayım. Len s diyerek. Bir de kapasitesini, capacity'nin kısaltması olan cap ve s olarak belirteyim buraya. Bunu bir yazdıralım. Gördüğümüz gibi burada birazcık boşlukları fazla olan, yani aslında burada 3 tane string var ve stringlerin default'un içerisinde şu anda bunlar var. Ve bunların içerisine değer atamayı görelim birazdan. Ama ondan önce şurayı bir ufak düzenlemeye tabi tutmak istiyorum. Şimdi buraya boş olduğunu bildiğim için empty yazayım. Buranın içerisine de len yazayım. Birazcık düzenlemiş olalım. Buraya da kapasitesini belirtmek için capacity yazayım. Hatta kısaltmasını da verebiliriz. Şimdi daha düzenli oldu. Şu anda slice'larımızın içerisine değer atamak için yapmamız gereken çok basit bir adım var. Slice'ın indeksine vereceğimiz değeri doğrudan olarak girmek. S'nin 0. indeksine A'yı giriyorum. S'nin 1. indeksine, S'nin 2. indeksine de C harfini gireyim. Buna da kolaylıkla C harfini verdikten sonra fonksiyonumu bir çalıştırıp görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi A, B ve C. Hatta artık şuraya empty demeyelim, slice diyelim. A, B ve C elemanlarını az önce fonksiyonumuzla birlikte görmüş olduk. Hani demiştik slice'lar dinamik dizilerdir. Boyutu otomatik olarak değişir gibi düşünebiliriz. Buna istinaden şöyle bir şey düşünebilirsiniz. S'nin bir üçüncü indeksine Başka bir harf atamak istersek ne olur? Arkadaşlar bu çalışmayacak. Slice'ları genişletmenin yolu bu değil ama ben yine de bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir kapasitemizden fazla olduğunu bize söylüyor. Yani dediğim gibi bu doğru bir yol değil. Peki bunun doğrusu ne? Onu da hemen göstermek istiyorum. Burada make gibi yine bir fonksiyon kullanıyoruz. Şöyle yapalım. S diyelim. Eşittir diyelim. Slice'lara üye eklemek için, eleman eklemek için append kelimesini kullanıyoruz. Ve ekleyeceğimiz kelimeleri de şu şekilde verebiliriz. Hangi slice'a ekleyeceksek onun adını verdikten sonra şu şekilde D verelim. F harflerini burada tanımlamış olalım. Fonksiyonumuzu tekrardan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi artık A, B, C, D, E, F uzunluğumuz 6 ve kapasitemiz 6 olacak biçimde slice'ımız güncellenmiş oldu. Şimdi bir özellik daha göstermek istiyorum. Bu özelliğimiz de slice kopyalama. Bazen programlama hayatımızda günlük olarak bunun gibi dizileri kopyalama ihtiyacı çokça kullanabiliyoruz. Bunun için yeni bir slice tanımı yapalım. Buna da C ismini vereceğim. Ben bir tanım oluşturayım. Make dedikten sonra bu da stringlerden oluşmalı ve uzunluğu da kopyalayacağımız slice kadar olmalı. Yani doğrudan len s diyebilirim. Peki bunun içine S slice'ındaki elemanları nasıl atayacağım? Neyin içine kopyalayacaksak ve neyi kopyalayacaksak sırasıyla yazdığımız takdirde kopyalanıyor. Hemen burada bir tekrar fmt println diyerek slice'ımızı bir yazdıralım. C slice'ın olduğunu belirtmek için de şöyle bir yapalım. Hafif fonksiyonlarımı düzenliyorum ekranıma sığması için ve programımı tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık C slice'ın içerisi S slice kopyalama da bu kadardı. Şimdi farklı bir konumuz olan slice'ları dilimleme. Evet, yanlış duymadınız, dilimleme. Yani parçalara ayırma konusuna bir giriş yapalım hızlıca. O da aslında bakarsanız çok çok basit. S slice'ını dilimleyelim şimdi. S'yi dilimleyelim diyoruz. Peki nereden nereye gibi düşünebilirsiniz bunu. 2 ve 5 diyeyim ben buna. Ve bunu bir değişkene atamak istiyorum. Şöyle L1 diyeyim. Şimdi birkaç tane fark göstermek için şöyle bir şey yapacağım. İki nokta üst üste koyup 5 ve bunu da bir variable'a atayım. L2 diyeyim buna. Bir de şunu göstermek istiyorum. Tekrardan S dedikten sonra 2 deyip iki nokta üst üste koyayım ve bunu da bir değişkene atayım. Buna da L3 diyeceğim. Şimdi gelelim bunları sırasıyla bir yazdıralım. Fmt println dedikten sonra sırasıyla L1, L2 ve L3 bir de boşluklarla ayırsak daha güzel olacak. Bu şekilde boşluklarla da ayırayım. Hatta doğrudan biraz daha düzenleme yapalım.
L2 ve L3 yazayım buraya. Şunun da başına L1 yazmak istiyorum. Maksat biraz daha düzgün görünelim diyorum. Burada farkı anlamanız için ard arda sıraladım. Gördüğünüz gibi L1, C, D ve E. Yani ikinci indeksten 5. indekse kadar olan kısmını almış. Başlangıç değeri belirtmediğim 2'de ve son bir değer söylemediğimiz zamanda ikinci indeksten itibaren bize bir dilim oluşturmuş. Slice dilimlemede bu şekildeydi. Yani buraya başlangıç, buraya da son değeri yazıyoruz gibi basit bir şekilde düşünebiliriz. Şimdi bu zamana kadar slice'ları make ile tanımladık. Bir de daha önce gördüğümüz array'lerle slice'lar doğrudan tanımlanabilir. Hemen onun da bir örneğini göstermek istiyorum. Şu şekilde string doğrudan elemanları verelim. Diyelim ki G, H, J olsun. Tabi string içerisinde J olsun. Ve bunu da bir değişkene atayalım. Nokta variable diyorum. Strings oldu bu slice'ımızın ismi. Aslında baktığınız zaman bu da şu anda bir slice. Hemen bunu bir ekranımıza yazdıralım. Fmt println dedikten sonra buna tanımlanmış diyeyim yani İngilizce olarak declared. Bunu da bir ekranımıza hemen bastıralım. Da aslında slice. Bir önceki derste iki boyutlu bir array tanımlamıştık. Şimdi de iki boyutlu bir slice tanımlayalım. Make dedikten sonra şöyle iki tane boyut olması için iki tane köşeli parantez açıp kapatacağım. Integer'lardan oluşmasını istiyorum ve bunların kapasitelerini 3 olarak şimdilik belirteyim. Ve bunu bir değişkene atayayım. Variable dediğim. Bunun da ismi bir önceki dersten hatırlarsanız two dimensional olsun. Şimdi iç içe iki tane for döngüsü açacağım. Bunlardan birini hemen başlatıyorum. For döngülerini daha önce görmüştük. Şöyle bir şey yapacağım. Innerlen isminde bir değişken tanımlayıp şöyle bunu artıracağım. Hatta i artı 1'e eşitlemiş olacağım. Sonra two dimensional slice'ımın make dedikten sonra bakın burada bana otomatik tamamlama çıktı ama ben innerlen'i vermek istiyorum yukarıda tanımladığım. Bunun ardından bir iç içe döngü oluşturacağız demiştik. J'yi de innerlen kadar tanımladığım kadar maksimum büyüteceğim. Sonlandırıyorum. I ve J. Bir önceki dersten hatırlarız. Bunların toplamını vermiştim. I artı C yapayım tekrardan burada. Ardından bunu ekranımıza bastırarak dersimizi yavaş yavaş sonlandıralım. Fmt println dedikten sonra şöyle iki boyutlu ismini verip bunu bir yazdıralım. Hemen programımı çalıştırıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir şey dikkatinizi çektiyse ilk elemanımız tek, ikinci elemanımız çift elemanlı, üçüncü elemanımız ise 3 elemanlı. Ya bunu nasıl sağladık? Aslında ben size burada kısa kısa bilgiler de vermiş oluyorum. Bunun yerine şöyle bir şey yapmış olsaydım, tekrardan şunu da 3 yapayım. Burada aslında biz boyutları innerlen ile belirledik burada. Buna da 3 vermiş olsaydım ve tekrardan şöyle 3'e kadar arttırmış olsaydım böyle bir şeyle karşılaşmayacaktık. Yani bizim buna boyut atamamız dinamik olduğunu biliyorsunuz. Ben bunun örneğini vermek için böyle bir şey yaptım. Burayı innerlen kadar arttırayım. Ve hatta şimdi bir de farkı kadar yazdıralım tekrardan. Gördüğünüz gibi bu sefer 0, 1, 0, 2, 1, 0. Yani farklarını alalım. Bir inceleyelim bakalım bu derste neler yapmışız. Biraz şöyle ekranımı küçültüyorum. İlk olarak basitçe bir slice tanımını yapmayı gördük. Daha sonra slice'ların içerisindeki değerlerin boş mu yoksa dolu mu olduğunu kontrol ettik. Sonra slice'ların içerisinde aslında boş 3 tane string atamak için yer ayırdık. Daha sonra zaten yer ayırdığımız bu stringlerin içerisine değerler atadık. Nasıl değer atanmayacağını öğrenmiş olduk. Daha sonra append fonksiyonuyla kapasite ile aynı anda değerlerimizi arttırmak fonksiyon aslında bu. Ardından slice kopyalamayı öğrendik. Daha sonra slice dilimleme hakkında basit işlemler yaptık ve bunların farkını görmüş olduk. En son çok daha kolay kullanımlı bir slice tanımlama yolunu öğrendik. Bakın bu çok önemlidir. Genellikle bunu tanım olarak kullanıyoruz zaten. Ve en son aslında burada esnek yapıya sahip olduğunu kanıtlamış olduk. Slice değişken olarak farklı farklı atadık. Özetleyecek olursak slice'lar Go dilinde çok yönlü ve dinamik dizilerdir. Bunu da zaten en son yaptığımız iki boyutlu uygulamada görmüş olduk. Başlangıçta boş olabilirler ama çalışma zamanında boyutları değişebiliyor ve append gibi fonksiyonlarla dinamik olarak yönetebiliyoruz bunları. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Mutlu kodlamalar.